Evet arkadaşlar merhaba. Elimizde Note 13 Pro Plus 5G cihaz var. Bu cihazı sıfırlayacağız. <clears throat> Cihazlarınızı arkadaşlar sıfırlamadan önce yapmanız gereken birkaç tane ufak özel ayrıntı var. Bunları ben size söyleyeyim. Ona göre hani devam edin. Şimdi arkadaşlar cihazları niye sıfırlarsınız? Cihazınızda virüs olabilir ya da ekran şifresini unutursanız bunu da tabii yapabilirsiniz ama eğer ki cihazın içine giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Cihazın içine giriş yapabiliyorsanız şu ayarlara giriyorsunuz. Nerede bu ayarlar? Ya arkadaşlar şu ayarları antik kuntik yerlere koyuyorlar. Heh, buradaymış. Arkadaşlar ayarlar kısmında muhakkak arkadaşlar hesaplarınızdaki, bakın buradaki değil ha. Şuraya hatta şöyle bakın hesap yazın şuraya. Cihazı açabilenler için anlatıyorum. Bakın hesap yazınca hesaplar ve senkronizasyonlar kısmına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar Google hesabınız varsa mesela diyelim ki Google hesabı şu mesela, tam örnek veriyorum. Burası Google hesabı diyelim. Tıklıyorsun. Bak hesabı kaldır diyorsun, tamam mı? Eğer bu şekilde yaparsan, hesaplardan Google adresini çıkarırsan ve Google hesabının şifresini bilmiyorsan, Google zaten yani şifresini bilmiyorsanız tabii ne yapacaksınız? Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ya bunu kaldırın arkadaşlar. Niye? Çünkü cihazı sıfırlayacaksınız ya, bu size Google adresini soracak. Eğer bilmiyorsanız uğraşırsınız. Canınız sıkılır boşu boşuna. Yani sıfırlayacağınız cihazla elinize ayağınıza bulaşır. Şöyle bir şey var. Mesela atıyorum Google adresinin şifresini bilmiyorsunuz. Unuttunuz arkadaşlar, tamam mı? O zaman ne yapacaksınız? Gmail'e giriyorsunuz. İşte Gmail adresini, şimdi bu içindeki hesap kaldırılmış. Gmail'e girdikten sonra üst tarafta ayarlardan profil, işte oradaki ayarlar kısmından şifrenizi değiştirebilirsiniz. Bakın bunu da size söyleyeyim. İkinci bir şey arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken bir durum daha var. Sıfırlamadan önce bakın. Bunları yaparsanız daha sonra elinize ayağınıza bulaşmasın arkadaşlar işiniz. Bak ilk Xiaomi hesabında şurada bir numara varsa Mi hesabı kurulur cihazı. Buraya tıklayıp buradaki Mi hesabından çıkış yapmanız şart arkadaşlar. Çıkmazsanız cihaz kururken bu sefer Mi hesabına düşeceksiniz. Eğer ki Mi hesabınız hangi telefona kayıtlı bilmiyorum ama telefon numarasını bazen kaydediyorsunuz. Bazen de mail adresinize kayıt edebiliyorsunuz. Onlara çıkış yapın arkadaşlar. Birincisi Mi hesabı olmayacak. İkincisi Google adresi olmayacak arkadaşlar. Ha, şifrenizi biliyorsanız o başka. Ona bir şey demiyorum. O ayrı bir şey. Şimdi cihazı arkadaşlar sıfırlamak için ilk önce ses yükseltmeyle on off aynı anda basın. Kapatma pozisyonuna geçin arkadaşlar. Bakın ses yükseltmeyle basıyorsunuz. On off'a basıyorsunuz. Cihazın açılış yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. Cihazda bekliyorum. Mi hesabı, Mi logosu çıktı. Bakın parmağımı çektim. Bu parmağım hala basılı. Hala basılı.
Evet. Wipe data, wipe data, wipe all data diyorum ve confirm diyorum. Arkadaşlar cihazdaki bütün bilgilerin hepsi bu şekilde siliniyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani ona göre bu işlemleri yapın. Eğer ki cihazı açılanlar cihazdaki yedekleri muhakkak alın.
Abi iyi günler. Abi şifre.
<clears throat> Evet, cihaz arkadaşlar bütün her şey gitti. Bakın el formatı, hard reset, factory reset, işte hepsini kökten sildim. Fabrikalarına gel. Bunların arkadaşlar hepsi isimleri farklı ama hepsi anlamları aynı. Cihaz arkadaşlar yazılım atmadığınız sürece bu anlattıklarım arkadaşlar hepsi aynı kapıya çıkıyor. İsterseniz el formatı atın, isterseniz ayarlardan şifreyi sıfırla deyin. Fark etmiyor arkadaşlar. Bunların anlamları hepsi aynıdır arkadaşlar. Yani sadece işte kafa karışıklığı gibi bir şey. Biri lacivert diyor, biri mavi diyor falan işte. Yani açık lacivert. Yani o yüzden arkadaşlar bu format olayı bu şekilde. Bakın kurulum esnasında şimdi ne yapacak? Bana hiçbir şekilde soru sormayacak. Google adresini sormayacak. Eğer sen Google adresini çıkış yapmazsan size burada ne yapacak? Bir Google adresini girmezsen size kurulum sağlamayacak arkadaşlar. Bakın şimdi ben normal bir şekilde cihazımı kuracağım. Atla diyorum. Eğer Google adresi olsaydı cihazda buradaki işlemleri yapamazdınız. Yani bu şekilde devam edemezsiniz. Evet, cihaz ilk fabrika ayarlarına geri döndü sayılır arkadaşlar. Evet, kurulum bitti arkadaşlar. Elimizdeki cihaz Note 13 Pro Plus 5G. Ama yine de bu bütün cihazlar için geçerli anlattıklarım. O yüzden bu şekilde işlemlerinizi yapın. Bakın cihazımız bitmek üzere. Bitmek üzere. Birazdan açılacak arkadaşlar. Evet, bu cihaz güzel arkadaşlar ama cihazın ekranı Edge olduğu için tabi biraz fiyatı pahalı oluyor bu yüzden. Evet, cihaz açıldı arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Görüşmek dileğiyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Arkadaşlar teknik olsun, yedek parça olsun, cihaz olsun, makine olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Bildiğimiz bütün sorulara hemen hemen cevap vermeye çalışıyoruz. Tüm samimiyetimizle arkadaşlar, yani lafı dolandırmadan söyleriz. Yani biraz arkadaşlar şöyle iş aslında, biz yöntemini gösteriyoruz. Artık geri kalan sizin bilginize, becerinize kalıyor aslında biraz. Yani bu YouTube arkadaşlar gerçekten değerlendirilmesi gereken bir yer. Yani işi bilmeyen arkadaşlar buradan bu şekilde aldığı bilgilerle kendini geliştirebilir. O yüzden gerçekten YouTube kadar ben değerli bir platform yok. Bilmediğiniz sorun cevaplarını çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar değerini bilin. Zamanında bunlar yoktu. Biz boza boza hep bunları çözdük. Tamir yaparken boza boza tamir ettik. Kimse bize anlatmadı. O yüzden değerini bilin arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Buradan arkadaşlar takipçilerimize, <clears throat> aramıza yeni katılanlara her videonun altında sağ olun arkadaşlar. İşte gül atıyorsunuz, nokta atıyorsunuz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Yani orada var olduğunuzu belli etmeniz bize bile bizim için çok değerli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Teknik servis hizmetimi almak isteyenler olursa yazabilir. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.